Evet saygıdeğer izleyiciler, 2008 doğumlu Emin Durmuş'un kendi yapmış olduğu skuteriyle, toplama skuter diyoruz buna. Çünkü köyde bozulan çayır motorlarından bu skuter'a motor yapmış ve oldukça ekonomik. Hatta iyi gitsin diye <clears throat> arkayı da dün akşam kaynak yapıyorlardı burasını işte. Kısaltılmış ve harekete geçer hale getirilmiş. Zincir ayarlanmış bu taraftan, zincir tabi takılmış motora. Biraz toplama bir değişik parçalardan, birkaç motordan toplama bir skuter olmuş tabi bu. Çayır motorunun birkaç tane bozulanını bir araya getirerek sağlam parçalardan yapılmış bir skuter. Oldukça iyi de gidiyor yani. Az önce gaz ayarını yaptı. Biraz yavaş gidiyordu, hızlandı. Evet Emin, ne kadar uğraştın buna?
Bir ay var herhalde.
Bir ay var, bayağı uğraştın yani.
Çünkü motor bozuktu. Şeyini değiştim, karbüratörünü.
Karbüratörünü değiştin. Başka ne yaptın?
Filtresi tıkalıydı, onu açtım.
Onu açtın.
Depo taktım.
Depo taktın. Güzel, benzin alsın diye. Depoyu ayrı takmışsın. Evet, enteresan. O depoyu bir görelim bakalım. He, depo ayrı yere montajı yapılmış. Başka ne montaj yaptın buna? Ayaklık yaptın herhalde.
Öbürü sakat oldu. Şuradan kırıldı.
Kırıldı. Yeniden bir ayak koyma yeri yaptın ona.
Burada demir yoktu. Odun soktum.
Ha, demir yoktu tabii. Bu kol kısaydı. Onu uzatabilmek için de tabii bir sopa sokmuş. Bildiğimiz ağaçtan bir sopa. Bir skuter haline getirmiş. Başka neler ekledin buna?
Başka teker aldım.
Ha, teker aldın bir de. Tabii tekerleri yeniledin. Evet. Tabii Emin Durmuş'un yaptığı bu enteresan icatlar var. Gelecekte iyi bir mühendis olur. Ancak çok ders çalışması lazım. Çünkü bunları kendisinden tasarlıyor, uyduruyor, yapıyor, bir araya getiriyor. Aslında biraz daha bunu fizik, matematik bilgileriyle desteklerse gelecekte iyi bir mühendis, ülkemiz için de iyi bir kazanç olur aslında. Şu anda tabii onu örnek alacak burada başka gençler de var. Hep onun skuterına bakıyorlar. Belki de ona binmek istiyorlar. Siz de istiyor musunuz binmek? İstemiyor musun? Sen istiyorsun.
İsterim vallahi ama bilmiyorum motor.
Bilmiyorsun. Peki.
Ben sürmeyi bilmiyorum.
Tamam, öğrenirsiniz ileride siz de. Evet Emin, hadi bakalım skuterını çalıştır, çayır motorunu. Çalıştır bakalım, bir de hareket yapalım onunla. Biraz gez gel bakalım, çekelim seni.
Hadi bakalım. Bir çalıştır bakalım nasıl çalıştıracaksın.
Şimdi motoru çalıştır, motoru.
Freni yok.
Tamam. Olsun. Yukarı doğru git. Yukarı git. Aşağı şart değil.
Aşağıdan yukarı.
Tamam, aşağıya doğru git. Sonra yukarıya doğru gelirsin. Bir çekelim bakalım seni.
Abi çok akıllı da, çok, çok akıllı da yani akıllı var da çalışmıyor hiç.
Tabii tasarruf olsun diye çalışıyor. Daha ders çalışmıyor değil mi? Senin ismin ne?
Aynen okuyor. Kadir Emre.
Senin dersler nasıl Kadir?
Benim iyi abi.
İyi mi? Aferin sana. Yani Emin'in aklı çok iyi ama ders çalışmıyor diyor arkadaşları.
Ne çalışmıyor?
Ders çalışsa mükemmel bir başarılı.
Aklı var abi. Şeye ağaç ev yaptı. Abime verdi.
Ha, ağaç ev yaptı.
Evet.
Evet, şu anda scooter çalıştı ve geliyor.
Oğlum ver.
Biraz önce hızlı gitmiyordu. Onun gaz ayarını yaptı. Ve Emin Durmuş'un toplamış olduğu scooter gayet güzel. Yani çayır motoru o dediğimiz. Oo, harika, harika. Harika. Evet. Emin Durmuş çok hızlı gidiyor.
Ay Allah.
Yani yetişemedim çekmeye. Evet. Müthiş.
Aynı araba.
Çok da hızlı gidiyor yani. Bu yollarda bu kadar hızlı gitmemesi lazım.
Düz yol arabayı geçer.
Arabaya geçer. Doğru diyorsunuz. Evet.
Ana yolda da geçer.
Trabzon Araklı Değirmencik köyündeki diğer arkadaşları çok da yaptığı şeyleri beğeniyor. Ağaç ev yapmış.
Gemi yapmış.
Evet, gemi yapmış. Tahta araba yapmış. Biraz yavaş, biraz yavaş gel, yavaş gel.
Emin çık.
Yavaş gel bakalım. Evet. Emin Durmuş'un toplama skutürü ve köydeki çok da ekonomik. Çok da ekonomik. Evet. Görüldüğü gibi 12 yaşında. Evet. Teşekkür ederim. Başarılar dilerim sana. Harika.